Hay.
Buradan düşebilirdi her an. Çok riskli oldu. Kaleye çıktım, 600 metreden düşmekle sınandım. Sen yoksa pagan mısın? Güneşe doğru bakıp bir avuç açtın.
Merdiven altı.
Üzerine de şey çıkıyormuş önceden bence.
Ne?
Nöbetçi.
Çok da zorlamamak lazım arkadaşlar.
Sanki Himalayalardayız. İnşallah sonraki çekimlerde Himalayalardayız. Ozan, var mı bir sözümüz? Yok mu? Everest'te zirveye çıkamayız. Yasak.
Bir daha bir daha doyamadım ulan. Çok da zorlamamak lazım arkadaşlar.
Yaşanacaklar. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Şu an açık bu arada.
Evet arkadaşlar merhaba. Ben Ozan.
Ben Kürşat.
Bugün YouTube camiasında ilk adımımızı atıyoruz.
Evet.
Allah'ın izniyle. Hayırlısıyla, kazasız belasız inşallah. Bugün güzel Afyon'umuzun güzel, nadide bir parçası olan, vazgeçilmezi olan Afyon Kalesi'ne doğru bir yolculuk yapıyoruz. Kale şu an tam önümüzde aslında.
Size de göstermeyi çok isterdik ama ikinci bir kameramız yok.
Durdurup gösterebiliriz belki.
Yani onu bence araya girsin. <laughs> Daha mantıklı değil mi şu an? Şunu da bir sökeydik.
Onu niye söküyorsun? Önümüze mi geliyor?
Bak.
Bunu oraya 25 düğüm atmışlar.
Kuruyor.
Şöyle yap. Kaleye doğru giderken Safranbolu evlerini duymuşsunuzdur. Afyon'da da benzeri bir bölge var. Kalenin etrafında eski şehrimiz var. Oraları da göreceğiz hep birlikte. Ve kalenin muazzam manzarasını göreceğiz. Bir rivayete göre kaleye bir kere çıkan Afyon'dan 7 sene gidemez diyorlar.
Buradan 7 sene. Evet. Yani toplam peki katlanıyor mu bu? Mesela bir kere çıktın 7, 2, 14 oluyor mu mesela?
Yani bilmiyorum deneyen oldu mu, biz deneyebiliriz belki.
Başka bölümlerde Frig Vadisi'ne de gitmeyi düşünüyoruz. Afyon'da.
Evet, aynı zamanda doğa gezisi.
Ayazin'i de. Evet.
Emre Gölü var. Aynı Kapadokya gibi yerler bu söylediklerimiz.
Maşallah.
Sanki
Lan oğlum yeşil yanmış ya.
bas.
Yok yok. Yeşil yanmış, kırmızı yanmış.
Yok canım.
Vallahi sarı yandı lan. Sarı yandı, kırmızıya döndü.
<laughs> Ciddi misin?
Yemin ederim.
Bunu kimse mi fark etmedi bunu be? Bence ışık bozuldu Kürşat. Ha, sarı yanda yeşil.
Bu konağı da göstereyim sana bu arada.
Sizin konağınız mı var?
Bizim değil de annemlerin
Uslan be Ozan İbrahim.
derneği var ya. Derneğin konağı.
Ben nereye park edeyim ya?
Derneğin oraya koyalım. Git biraz daha. Git, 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 git. Burası dernek. İstersen şu okulun önüne koy.
Evet. Şimdi geldik. Bulabilecek miyiz? Hem konakları da göstermiş olacağız size.
O zaman görüşürüz.
Yapımı ile ilgili kesin bir bilgi olmamakla birlikte.
Karahisar Kalesi yakılır. Ana korktuk lan. Evet arkadaşlar.
Evet.
Afyon Kalesi'ne çıkış yoluna geldik.
Yolculuğu
Merdivenlerin başındayız. Birazdan yukarı doğru çıkmaya başlayacağız. Bakalım bizi neler bekliyor yukarıda. Ve yolda.
biraz uzun dediler. Buradan geçen amcalara sorduk, 600 merdiven falan dediler ama bakalım ne kadar sürecek biz de bilmiyoruz.
Bakalım.
Güzel bir manzara bizi bekliyor bence.
Bence de.
Şimdi hadi başlayalım.
Afyonkarahisar Kalesi, Afyonkarahisar şehir merkezinde yerden yüksekliği 226 metre olan volkanik bir kaya üzerine kurulmuş bir yapıdır. Kale, Hitit İmparatoru II. Murşil tarafından M.Ö. 1350 yıllarında Arzava Seferi'nde mustahkem mevki olarak kullanılmak üzere yaptırılmıştır. Karahisar Kalesi önce Hapanuva, Roma ve Bizans dönemlerinde Akroenos adıyla, daha sonra Selçuklu Hanedanlığından itibaren Karahisar adıyla anılmıştır. Tarihi dokusu pek korunamamış olsa da hala eski kalıntılar mevcuttur. Selçuklu Sultanı 1. Alaaddin Keykubat döneminde hazinelerinin saklı olduğu bu kale, Hisarı Devlet olarak da adlandırılmış olup Selçuklu vezirlerinden Sahip Ata Fahrettin Ali döneminde kalenin ismi Karahisar'a sahip olmuş ve 1573 yılında 2. Selim tarafından tamir işlemi görüp yörede yetişen afyon bitkisinden ötürü kaleye Afyonkarahisar ismi verilmiştir.
Evet Ozan.
Evet.
Geldik birinci noktaya, dinlenme noktasına.
Yani geldik ama tükendik gibi şimdiden.
Kaç merdiven çıktık tahmini?
Bana 1000 falan gibi geldi.
<laughs>
Halbuki 10 falan da olabilir.
Yani şöyle yapalım, gösterelim. Neresi oluyor? Az önce konuştuğumuz yer şurasıydı aslında. Tam o noktadan yürümeye başladık. Şu an buradayız. Yaklaşık 7-8 dakika oldu süremiz. Bence gayet başarılı. Daha yolumuz var gibi. Şurayı takip edeceğiz.
Merdivenlerden gidip takip etmeye çalışıyorum da.
Şuradan takip edeceğiz şöyle. Tekrar yukarı ve ulaşmış olacağız. Şurası giriş burcun sivri kısmı. Sanırım şurası giriş olması gerek.
Bir dahaki durak noktamız neresi olsun? Çek buradan.
Şu dönemeç noktası bizim durak noktamız olsun. Şu ağacın olduğu yer. Evet. Haydi orada görüşelim.
Şu adam.
Karahisar Kalesi yıkılır.
Henüz daha bu manzaranın onda biri. Buraları.
Ne düşünüyorsun?
Gençler burada uçuyor. <laughs> Az önce de şuradaydık abi. Ne kadar da sanki yakınmış gibimsi ama uzak. Şuradaydık. Zamanında burada adamlar savaşmış. Tabii ki dedem Osmanlı gelmiş. Çek lan demiş. Çek oradan demiş. Salak salak demiş. Girmişsin öyle koca koca yerlere. Sen hayırdır demiş ya. Kovmuş hepsini ya. Ben dedim helal olsun. Dedem Osmanlı almış buraları. Atatürk gibi bakıyorsun kardeşim. Cepheleri mi inceliyorsun? Her yer niye dilek ağacı?
Bence herkes böyle deyip deyip sonra bu kadar görünce bir noktadan sonra kendi şişesindekini bağlayabilir. Ben şimdi yapacağım. Hazır mısın? Yapıyorum. Adam buraya bunu zamplamış.
Aksu.
Afsu. Evet arkadaşlar. Hepimiz buna diliyoruz. Kiminki tutacak bakalım. Hadi. Herkes dilesin.
Sen ne için diliyorsun? Ozan söylemeyeceğim. Abi olmaz ama. İzleyicimiz merak ediyor. Aman kardeşim. Bari kanal için bir şey dile Ozan. Evet. Amin yap. Sen yoksa pagan mısın? Güneşe doğru bakıp bir avuç açtın. Hadi şuraya doğru devam. Böyle bir oyuk var. Ya buradan taş söküldü de mi gitti? Yoksa bir oyma işlemi mi? Ne için?
Oya, oymak.
Ya burada mesela köleleri buraya kış vakti buraya koyup. Oo, çok güzel bir açı.
Şöyle yapayım.
Düğme açayım, karizmam artı 100 olsun.
<laughs> Üf. Yakıyorsun ha. Hadi bak uzaklara baktın. İşte bu bence senin artık Facebook kapak fotoğrafı.
İşte Facebook kapak fotoğrafının doğuş anı.
<laughs>
Kardeşim yok ya, gerek yok. Oh wow. Oh wow. Sponsorluğumuz yok mu Aksu'dan?
Şimdilik açmıyorum. Ama burada mesela niye merdiven var? Bu nereye gidiyor? Bence kesinlikle bu.
Bence şuradaki merdiven varmış böyle.
Bence neymiş biliyor musun? Bence neymiş biliyor musun? Şurası hapishaneymiş.
Ya merdiven altı.
Üzerine de şey çıkıyormuş önceden bence.
Ne?
Nöbetçi.
Olabilir.
Mahkumlar kaçmaya çalışırsa mızrak saplıyormuş kafasına.
Yere çakıyormuş yani adam ha.
Ha, yukarıdan delik var. Ya bence burada aynen bu demir parmaklıklar için mesela bu bence.
Mesela mızrak falan var ya burada. Demir varmış diyorsun yani orada.
Niye olmasın? Yok mu?
Milattan önce. Bayağı maden çıkartıp eritip şekillendiriyorlarmış.
Tabii tabii. Tabii canım, buralar hep demir madeni zaten. Karşı tarafı bak göster çek.
Ha. Tabii tabii öyledir kesin.
Bence var. Şu taraf. Gel
Allah. Allah azmeden derviş Afyon Kalesi'ni fethedermiş. Oğlum burası bayağı dik lan.
Beni çeksene. Gel beni çek biraz. Beni böyle çek. Çok zordu. Çok tehlikeliydi. Baksana diyorum geçit kapatmış adam ya.
Bakalım.
Orijinal merdivenlerin olma ihtimali.
İşte kapı. Yoğunmuş. Allah. İşte yükseldik. Hoş bulduk. Biraz yukarıda çıkıyor muyuz hemen?
Şey. Tabii ki. Şuradan çıkacağız. Buradan çek. Şuraya gel, buradan daha rahat çek.
Evet arkadaşlar nispeten zirveye geldik.
Henüz değil. Daha bir bu kadar da şey. Şurası. Şu bayrak <clears throat> bu Afyon'un içinden görünen çok büyük bir bayrak. Yanına gittiğimizde çok net bir şekilde belli olacak.
Evet, bizim evden gözüküyor mesela.
İçeyim şuradan. Bir çay içelim şurada ya.
Tabii.
Hazır mıyız arkadaşlar son çıkışa? Şunu kelimi kapatayım. Afsu.
Aksu.
Yani şeyini yapıştırmışım. Afsu ama.
Aksu.
Bak sen. Af buyur.
Esmeye başladı. Sanki Himalayalardayız. İnşallah sonraki çekimlerde Himalayalardayız. Kaçıncı video olur onu ben de bilmiyorum ama Himalayalara gideceğiz. Ozan var mı bir sözümüz? Yok mu?
Yani Everest'e çıkma sözü verin.
Everest'te zirveye çıkamayız. Yasak.
Olmaz mı?
Ne olur mu?
Ha?
Ne olunca?
Kanalımız büyüyünce diyorum. İlk fırsatta Everest'e diyorum.
Bak buraya gel. Burada abi. Uslan be. Sanki tuvalet, banyo olabilir. Bak adam buraya yazmış.
Hakuna Matata. Kapara kapara tata. Afyon, Afyonkarahisar. Bu ufaklı bir bahçe var herhalde ha?
Bayrağımız. Evet, oraya giriş nereden acaba? Yukarıdan olabilir mi? Hadi yürü yürü. Daha zirveye çok yolumuz var. Ozan. Merhaba arkadaşlar, ben Khal Drogo'nun dublörüyüm. Değil miyim?
Şu an Afyon Kalesi'ndeyim.
Afyon Kalesi'ndeyim. Ozan kaçma. Manzaraya bak. Ya zirveye gidek oradan çek yani. Ne fark eder?
Kardeşim olay zirveye varmak değil. Zirveye varırken yolda yaşadıkları.
Öyle mi diyor? Senin silüetini alıyoruz Ozan.
Bir daha bir daha doyamadım ulan. Güneş batarken ardından tepeleri.
Bu ne oğlum? Niye burada hendek? Buraya ölüleri mi atıyorlarmış? Yakıyorlar mıymış ölüleri? Bence ölülerini burada yakıyor olabilirler. Şu an buna karar verdim. Çünkü adam burada gömecek yeri yok. Doğru düzgün. Mezarlık mı var burada? Bence buraya bayağı... Niye aşağı atsın oğlum? Aşağıda sonuçta gene bir olay yaşanıyor yani. Ama yaktığında kalmıyor hiçbir şey. Buraya çöp yığını yapmışlar ama.
En uçtaki kaya şurası. Bayrağın olduğu yer.
Şuraya da gidelim, şuradan da. Orada bak su hendeği. Burada yağmur suyu mesela bence birikiyormuş. Buraya kesinlikle yağmur suyu birikiyormuş. Bak şuradan da fazla su aşağı doğru aksın diye yapmışlar bence. Adamlar dahi ya.
Peki şu surdan şu uca doğru gidiliyor mu acaba? Gidiyor. Direktörün ucunda şöyle yapıyor bunu.
Yap.
Şöyle yapıyor.
Oo.
Düşenler de oluyormuş.
Ya sen çok cesursun.
<laughs>
Ne? Of, bir daha yap. Oy kardeşim dikkat et.
Yüksekliği çek şimdi.
Düşersin şimdi bak. Şu buradan düşebilir de her an. Çok riskli oldu. Kaleye çıktım, 600 metreden düşmekle sınandım. Kolumuz bacağımız kırılmadan az önceki uçurumdan indik. Zordu bizim için ama imkansız değildi. Biz de başardık zaten. Haliyle iki gölge görüyorsunuz, 5 metreyiz biz. Hatta Gazi'ne doğru.
Şuradan çıkalım.
Mesela sence, tut kardeşim. Mesela sence kral burada mı oturuyor?
Kral orada otursa ishal olur kuşlar tabii.
Altına minder neyin koyuyordur ya?
Yok gel aşağı, gel aşağı.
Şurada.
Arkadaşlar yavaş yavaş artık videonun sonuna geliyoruz. Buradan atlayacağız.
Dur. <laughs> Yok artık.
Şuraya gel dedi, önüme gel. Şuraya.
Çok öyle olmaz. Ben şöyle yapayım.
Heh, tamam. Sen yerine bilirsin. <laughs> Şunu çevir oğlum.
Bir tık aşağı indirelim kamerayı.
Tamam burada burada. Elleme gel. Çok da zorlamamak lazım arkadaşlar. Daha iyisi olacak inşallah. Evet arkadaşlar.
Evet.
Şu an en zirvedeyiz.
Bayrağımızın yanındayız.
Bayrağın hemen altındayız. Aslında çok da zor bir tırmanıştı diyebilirim.
Değil.
Ama dinlenerek çıkarsanız eğer, arası durup oturup acele etmeden mola vererek.
Ortalama ne kadar sürdü?
Vallahi ne kadar sürdü?
Bir saati buldu bence. Bir saat oldu.
Evet yani 4 ay, evet belki daha da fazla oldu.
Biraz dinlenerek tabii. Ne kadar olacağını da tahmin edemediğimiz için bir tık soluklanmak gerekiyor. Yani direkt tek hamlede çıkabilecek yiğitler de vardır eminiz.
Ama değdi mi diye sorarsanız bence değdi. Güzel bir manzara görmüş olduk.
Kesinlikle. Siz de umarım tatmin olmuşsunuzdur.
Afyon'umuzda deniz falan yok. Biraz bozkır bir yer ama yine de güzel.
Güzel.
Evet.
Burası yani hani benim görüşüm. Kale olarak hani bir şey yok. Önemli bir özelliği yok gibi görünüyor. Yani içinde böyle ekstradan görebileceğin farklı bir durum söz konusu değil. Ne bileyim böyle kilisemsi bir şeyler, ibadethane, bir yapı yok yani. Sadece çevre surlarla çevrili bir boşluk gibi sanki.
Ya çok tedirgin bir kral demek ki bu büyük ihtimalle ki. Çıkmış, en tepede durayım demiş.
Mesela
Bana kimse dokunmasın demiş. Çıkmış. Ama hiçbir artısı yok onun dışında. Tarım yapamazsın, avcılık yapamazsın ama
yani kölelerin olursa onlara yaptırırsın ama. Gider aşağı yapar gelir. Sen hiç inmezsin yani. Ama kral olman lazım.
evet arkadaşlar.
Bir dahakine.
Ben Ozan.
Ben de Kürşat.
Ve güneş batmadan
Sizleri selamlıyorum.
veda ediyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın, esen kalın.
Dostça kalın. Yaşanacaklar.